Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beril, Ayşe ve Nazlı ile beraber... Nazlı oturacağız ama. Nazlı ile beraber boyama challenge yapacağız.
Evet, boyama çalış.
Evet. Şimdi burada kocaman dev bir boyama kitabımız var arkadaşlar. Boyama kitabı da diyemeyiz buna ama.
Bana gelsin.
Nazlı ne yapıyorsun?
<laughs>
Nazlı ama olmaz böyle, ineceksin.
Açayım mı?
Evet.
Açamadım. Şimdi boya.
Burada da renkli kalemlerimiz var. Keçeli kalemlerimiz var. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz?
Çok
Ben size anlatayım kızlar. Dinliyor musunuz?
ayağım acıyor ya.
Taş, kağıt, makas oynayacağız.
Evet. Ay o çok zor.
Kazanan ilk olarak gözlerini kapatacak.
Elin acıyor.
3 tane renk seçecek. Tamam mı? Bu 3 renk hakkı olacak. Herkes bir karakter boyayacak. Bu karakterle beraber kim daha güzel boyarsa o kazanacak.
Ay kız.
Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Ayşe anlaştık mı?
Anlaştık.
Nazlı sen pek dinlemedin ama anladın galiba.
Anladım. Ben kırdım.
Anlat bakalım ne anladın?
Şey.
Evet dinliyoruz seni.
Ben bundan anladım teyze.
Ne anladın?
Bundan.
Ondan anladın. Peki. Neyse boyarken tekrar anlatırız.
Teyze ben yanlışlıkla kırdım.
Tamam olsun, bir şey olmaz. Hadi aç bakalım.
Şimdi
Bir tanesini açıyoruz sadece Beril. Onun içinden iki tane çıkıyor. Bir tanesini açalım. Şunu alayım ben.
ama onu bana ver.
Hayır kızlar, hepiniz bir tanesini boyayacaksınız. Aç Beril onu.
Ama bir tane varsa ben masayı boyayalım.
Bir dakika. Tamam bak göstereceğim şimdi.
Dur bir dakika.
Zaten dev boyama bu. Hepiniz bir tane bir şey boyayacaksınız.
Bak bir sürü çıktı, gördün mü?
Evet.
Seninkiler mi?
Ters oldu. Kendine doğru çevir Beril. Kendine doğru çevir. Dinozorlar varmış bunda da.
Oy. Ama hadi ben alabilir misin? Seni var ya.
Senin annem zaten, oynayın. Evet böyle arkadaşlar dinozorlu karışıklı bir boyama kitabımız var.
Evet.
Şimdi herkes bir şey seçecek.
Evet deme.
Beril ne seçiyorsun? Hangisini boyamak istiyorsun? Yakın, tamam. Bunu boyayacaksın sen, tamam mı?
Ben de bunu boyayacağım.
3 tane seçtiğin renkle boyayacaksın. Nazlı sen büyük mü boyamak istiyorsun?
Evet.
Bence küçük seç. Küçük daha kolay olur.
Hayır.
Bitiremezsin onu. Tamam.
Ben bu.
Evet bence en akıllı seçimi Ayşe yaptı. Çünkü küçüğü boyamak her zaman daha kolay.
Bak bunu da boyayabilirsin. Bunu boyayayım.
Hangisini boyayacaksın anneciğim? Tamam.
Bunu.
Beril'in.
Bana yine de kal. Ya da ben bunu boyayayım.
Evet sen büyüksün. Hayır sen büyüksün. Sen onu boya.
Bunu da boyayayım.
Tamam o zaman Beril bunu boyuyor arkadaşlar. Nazlı bunu boyuyor. Ayşe de bunu boyuyor. Tamam mı? Şimdi hepiniz elleri çıkarın.
Çakla çakla çakla.
Şimdi ilk Nazlı ile Beril oynasın.
Çakla çakla çakla.
Nazlı.
Hadi seçin bakalım.
Beril'le hayır taş kağıt makas oynayacaksınız.
Hadi taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Nazlı kazandı.
Şimdi
Nazlı şimdi hayır bir dakika. Bir dakika böyle değil. Nazlı şimdi Ayşe ile taş kağıt makas oyna.
Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Ayşe kazandı. Şimdi Ayşe ilk senden başlıyoruz. Ayşe'cim gözlerini kapatacaksın, tamam mı? Ben sana 10 saniye süre vereceğim. 10 saniyede hangi rengi seçersen onlarla boyama yapacaksın. Anlaştık mı? Gözlerini kapat. Kapat. Aa, arkadaşlar ben emin olamıyorum Ayşe'nin kapatmasından. Sürekli kıpırdatıyor. Hemen bir şey bulalım, gözlerini bağlayalım Ayşe'nin. Evet, Ayşe gözlerini kıpırdattığı için artık böyle bir çözüm buldum. Üçünüze de bağlayacağım bu arada.
Yok.
Evet, üçünüze de bağlayacağım. Haksızlık olmasın.
Anne benim küpüm kaşınıyor.
Seçtim bir tane.
Evet Ayşe'cim süren başlıyor.
Benim kapatsın.
Hadi bakalım seç. 3 tane kalem seçeceksin.
Onu seçtim.
Beril sen say bu arada 10'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam, 3 tane seçtin aşkım.
Sıra bende.
Evet bakalım.
Anne sıra bende.
Aa, aslında dinozora uygun renkler seçmiş Ayşe, gözleri kapalı olsa da bakın açık. Bu ne renkmiş?
Kahverengi.
Ten rengi, evet. Yeşil buldum.
Yeşil.
Bir de kahverengi buldum.
Çünkü yeşil alır.
Evet, bence uygun renkler seçmişsin. Şimdi Nazlı'nın gözlerini kapatıyorum.
Sıra bende. Anne ben yeşil seçeceğim lütfen.
Tamam, gözlerini kapatacağım hangisini seçersen.
Tamam.
Evet, gözlerini bağlıyorum hemen.
Benim de bakın bir şey göremiyorum.
Nazlı'nın hiçbir şey göremiyor musun? Görme zaten, amacımız bu. Evet, 3 tane renk seç Nazlı. Beril süreyi başlat.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çıkaramadı ama.
Ben çıkarayım. 7, bu.
Nazlı sen seç. Beril çıkarsın.
7, 8, 9,
Dur Nazlı şey yapamadı, çıkaramadı.
1, 2, 3, 4, dur dur dur.
Evet. Nazlı hadi. Beril saymana gerek yok. Nazlı'ya şey yapalım. Tolerans gösterelim. Nazlı gözleri açma.
Lan seç bir tane daha.
Seç bir tane daha anneciğim.
Tamam.
Seçiyor musun? Çıkaramaz. Tamam. Nazlı çıkarabilirsin. Şimdi Beril'i bağlayacağız. Bakalım Nazlı'nın renklerine.
Bunlar benim.
Nazlı'nın renkleri de çok güzel bence. Dinozora uyumlu yine.
Ama yeşil seçti iki tane.
Ama bu maviyi andırıyor ya, biraz açık boyarsa şunu bence güzel olur.
3 tane renklerim oldu.
Şimdi senin gözlerini bağlıyorum. Evet, Beril'in gözlerini de bağladık.
Ben
Beril 3 tane rengini seçebilirsin.
hemen boyayacağım.
Haydi Beril.
Hemen boyamak istiyorum.
Dur bir dakika, süre başlatacağız, bekle. Hadi Beril. Göremiyorsun zaten değil mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12.
Tamam.
Yes! Yeşil.
Ama yok.
Yeşil, gri, sarı. Senin renklerin de güzeldi.
Ya ama değiştirebilir miyim bir tane?
Hayır, değiştirme yok. Elinizdeki...
İstediğimiz kişiden de alabilir miyiz boyamamızı?
Kendi aranızda mı renk değiştireceksiniz? O da olmaz. Herkes kendi rengiyle ne
Hemen boyayamıyorum.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
kadar güzel bir şey çıkaracak.
Böyle ben yani birisinden bir rengim eksik, ondan kullanabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Herkes kendi rengiyle güzel şeyler çıkarmaya çalışacak.
Ya!
Ona göre ödül kazanacaksınız.
Ya teyze ama normalde böyle yapıyorlar ama böyle.
Nazlı başlamış bu arada boyamaya arkadaşlar. Hayır, ben bu şekilde yapıyorum.
Hadi kızlar, 1, 2, 3. Boyama başlasın. Evet.
Bunu boyayayım mı?
Arkadaşlar.
Ama ben böyle kolumu uzatıyorum.
Aşkım istersen buraya gel otur. Şu sandalyeye gel. Daha rahat olur.
Buraya var, var.
Boyamaların hangisi senin? Şu da senin. Bunlar da Nazlı'nın. Nazlı kendi dinozorunu boyayacaksın. Başkasına.
Bana ne, istediğimiz kişiden bir tane.
Hayır, almıyoruz Beril'cim.
Alabiliyoruz dedim.
Hayır.
Masaya geçeyim.
Evet arkadaşlar, bakalım kim önce bitirecek, kim güzel yapacak. Önemli olan güzel yapmak bakın.
Şöyle yapayım mı?
Tamam mı?
Buna geçelim.
Kim güzel boyayacak?
Bana bak teyze. Anne bak, bunlar şeydi.
Evet.
Dinozor
Dinozorun
Mani.
ayağı mı?
Evet, ayağını boyuyorum.
Nazlı ama senin şuydu, sadece bunu boyayacaksın. Beril'in bu, bunu boyayacak. Ayşe de bunu boyayacak.
Teyze ama bana bak.
Bence güzel boyayın kızlar. Siz böyle gelişi güzel boyuyorsunuz.
Evet, siyah mı bu gri mi?
Ama
Gri. Ay, küçük bir ses çıktı. Kızlar.
Başka gri var mı orada? Varsa alabilirsem. Çünkü gıcık sesi çıkıyor.
Yo, sen çıkartıyorsun o sesi. Tamam Beril, sana kıyamadım. İstediğin arkadaşınla istediğin rengi değiştirebilirsin. Tamam mı Beril?
ben hala boyamayı yapıyor mu?
Evet.
Kuyruğunu boyayacağım şimdi.
Bunlarla yapıyorum.
Şimdi Ayşe kuyruğuna geçti.
Ben böyle. Kuyruğuna bak anne.
Evet anne.
Bunun.
Ama sen yine farklı dinozora geçtin Nazlı. Böyle olmaz.
Bunu boyayacağım
Kendininkini boy.
Hayır, ben bunu boyamak istiyorum.
Nazlı.
Nazlı ama sen kaybedersin böyle yaparsan.
Kaybetme.
Tamam, sen bile.
Çorbadan olsun mu?
Olsun.
Tamam, çorba.
Evet kızlar.
Teyze bana bak kuyruğu.
Evet, kuyruğu güzel oldu.
Ayşe kahverengini alabilir miyim?
Ayşe izin verdi. Ayşe sen de Beril'den bir renk isteyebilirsin.
Ben de şunu alacağım.
Bence sarıyı al. Yeşille gri çok yakın birbirine. Sarıyı istesen daha güzel olur. Sen bilirsin ama. Evet.
Salayım.
Haydi kızlar, nasıl gidiyor?
İyi.
Bakalım kimin güzel olacak.
Ayşe çok kötü boyuyor. Bıcık bıcık yapıyor.
<laughs> Nazlı.
Bıcık bıcık yapıyor Ayşe.
Yüzüme hangi renk boyasam ona karar vermeye çalışıyorum şu an.
Bıcık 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 bıcık.
Evet.
Neydi?
Beril'inki nasılmış bakalım. Beril'in biraz büyük olduğu için. Evet, güzel gidiyor Beril.
Bitti. Bitti. Bitti.
Nazlı, hayır bitmedi anneciğim. Bu kadarcık olmaz ki. Sen diğer renkleri neden kullanmıyorsun Nazlı?
Kullanıyor ya.
Kullanıyor musun?
Teyze ben kafasını bitirdim, şimdi buraya
Nazlı. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Güzel boyuyor mu?
Evet. Beril sen nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Teyze ama İyiyim.
Peki Ayşe sen? Arkadaşlar bu arada size bir haber vereyim. Beril, Ayşe ve Nazlı tatile gidiyor. <laughs> Evet.
Antalya'ya.
Antalya'ya.
Salı günü.
Salı günü.
Ama salı günü.
Belki video çekebiliriz orada, onu bilmiyorum.
Evet, çekeriz orada da. Ve bu üç kızla nasıl tatil yapacağız bilmiyorum.
Şimdi bunları boyayayım.
Bakalım neler.
Eliza da gidiyor.
<laughs>
4 kız. Bir de orada Esila var, 5 kız.
Evet.
Evet, nasıl olacak bilmiyorum artık.
Orada Efe de var.
Evet.
Efe, onlar erkek Ayşe.
Onlarla video çekmeyiz ama Esila, Beril, Ayşe, Nazlı ile video çekeriz.
Şimdi gözlerini
Erkek.
Denizde ne yapacak bakalım bu kızlar?
Ben kesin çok az giderim.
yüzecek.
Çünkü denizde balıklar var. Ondan korkuyorum biraz.
Ben korkmam.
Ya Beril ya.
Ben korkmam. Ben bir kere onun omzuna binmiştim.
Evet. Neyin omzuna bindin?
Köpek balığını.
Köpek balığının omzuna mı bindin?
Evet. Gerçekten, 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 gerçekten.
<laughs> Evet.
Gerçekten binmiştim.
Gerçekten.
Gerçekten. O Nazlı köpek balığının omzuna binmiş.
Ben annem boynunu tutunmadan kendi başıma yüzeceğim.
Wow. Sen ne yapacaksın? Sen de köşede oturup bekleyecek misin?
Ya ben de yüzeceğim.
Beril. Tamam, ben de göreceğim. Arkadaşlar denizde.
Sen de yüz.
Denizde 24 saat.
Evet, denizde 24 saat çekeriz. Sonra
Ama geceye kadar kalabilir.
bilmem.
Ya köpek balığı gelirse, balina gelirse.
Nazlı onların hepsinin sırtına biner değil mi Nazlı?
<laughs>
<laughs> Nazlı bütün balıkların sırtına biniyormuş arkadaşlar.
Ayşe sarımı boyadıysan geri alabilir miyim?
Boyamadım.
Ayşe'cim boyamıyorsan şimdilik ver. Sarıya geçince tekrar alırsın Beril'den. Beril çünkü bitiriyor galiba. Beril onların kaç tane ayağı olur?
Burnunu hangi renk boyarsam?
Ayağı kaç tane olur sence? 2 tane mi olur? 3 mü?
Anne güzel mi boyadım?
Bak 3, 1, 2, 3.
Şuradaki bence arka ayağı. Sana ipucu vereyim.
Anne güzel mi boyadım?
4 tane ayağı olur.
Ayşe kahverengi.
Evet Nazlı güzel gidiyorsun bu arada. Taşırmamışsın hiç. Aferin anneciğim.
Bana?
Sana bakalım. Evet sen biraz şuralara taşırmışsın ama dikkatli boyarsan güzel olur.
Ya yüzünü hangi renk boyasam onu karar veremedim şu an.
Anne şurası.
Nazlı'da ten rengi var. Nazlı'dan ten rengi alabilirsin.
Ne?
O tel rengi değil, tel rengi.
Ten rengine yakın.
Bu tane gel.
Bitti.
Hadi kızlar.
Ben de bitti.
Buna bakacak
Bitti mi?
Çok boyadım ya.
ben annemde
Tamam.
Çok boyadım.
bakacağım, alamam tam.
Arkadaşlar bu...
İsterseniz biz boyayıp geliyoruz yarısına kadar.
Evet. Evet aynen. Boyayın. Daha sonrasında bitmiş halini çekelim, tamam mı?
Oy. Yarısına kadar boyayalım.
Hayır, hepsini boyayın. Sonra final yapalım.
Arkadaşlar güzel.
Kim kazanacak bakalım.
Sezon finali.
<laughs>
Arkadaşlar bunu hepsi sonra teyzem bir daha video açsın, böyle hepsini çekelim.
Delirdim mi? Delirdim.
Gösterelim. Evet arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Boyama bitti mi kızlar?
Bitmedi. Benim ağızla gözü kaldı.
Bitmedi.
Tamam. Nazlı senin?
Bitmedi.
Az mı kaldı?
Bana başında benimki az kaldı.
Hadi bitirin hemen. Hızlı olun.
Şöyle üstüne Beril Ela yazın.
Sonra da size gösterelim.
Evet.
Hepsini boyayıp gelelim mi?
Hadi boyadıysanız bittiyse hemen bakalım birinci kim olacak
Bitmedi.
Benim ağzı boş bıraksam olur mu?
seçelim. Olur istiyorsan. Nazlı bitiren el kaldırsın, ellerini kaldırsın. Bitti mi? Kalemleri de bırakın o zaman. Kalemleri de bırakın.
Ay benimki bitmedi bile.
Bir challenge'ın sonuna geldik.
Benimki de bitmedi.
Hadi Nazlı.
Bu da açması.
Beril Ela yazdım buraya. Benim oldu Ela.
Ben de şuraya açamıyorum.
Ayşe yazdı oraya da.
Buraya da ben yazayım.
Buraya da
Nazlı ben yazdım.
<laughs> Nazlı yazdı.
Ben kendime yaptım.
Evet anneciğim.
Kendime yaptım.
Tamam şimdi ellerinizi kaldırın. Kalemlerin kapağını kapatın. Kızlar. Nazlı çek anneciğim. Bitti artık.
Ama benimki bitmedi.
Bağırmıyoruz ama.
Edizem diyor.
Bitti, bitti.
Ayşe'nin de bitti. Nazlı hadi. Son sayı başlıyor. 10, 9,
10, 9,
9,
8,
8,
7,
7,
7, 6,
6, 5,
6, 5, 4,
5, 4, 3,
4,
3,
7,
2, 1,
2, 1.
1,
0.
Bitti.
0.
Bırak.
Tamam. Ben şimdi inceleyeyim Nazlı boyarken, tamam mı arkadaşlar? Beril'inkine bakalım. Evet, Beril yeşil ve kahve yapmış ayaklarını.
Ben birinci çünkü.
Gayet güzel olmuş Beril. Çok beğendim. Bakalım Ayşe'ninkini inceleyelim arkadaşlar.
Anne benim.
Ayşe de evet güzel boyamış. Biraz taşırmış.
Birinci ben olacağım.
Ayşe aslında senin 3 rengin vardı. Sen sadece 2 renk kullanmışsın teyzeciğim. Evet arkadaşlar.
Orada delik var.
Şimdi Ayşe'cim sen sadece 2 renk kullanmışsın. Neyse bakalım. Beril bakalım. Beril'inkini görmüştük evet. Nazlı göstermiyor. Hala boyama yapmak istiyor. Yapsın bakalım Nazlı.
O çorbadan.
Açık ara birinci Beril oldu.
Ya şey.
Arkadaşlar Beril'i alkışlayalım.
Beril Ela.
Beril'i alkışlayalım kızlar. Beril'i alkışlayalım. Evet. İkinci ve üçüncü arasında ben seçim yapamıyorum. Çünkü Nazlı ondan ona geçti, ondan ona geçti. Ayşe de sadece iki renk kullanmış. Ayşe ne yapıyorsun?
Ayşe ikinci, Nazlı üçüncü.
Ayşe de iki renk.
Hatta dördüncü Nazlı.
Tamam. Evet, bu şekilde bir challenge'ın da sonuna geldik.
Bakın şimdi
Arkadaşlar yorumlara hangi challenge'ları yapmamızı isterseniz yazın. Biz tekrar video...
abone olun.
Sessiz anneciğim.
Abone olun, yorum yapın.
Ay
Like atın.
Like atın.
bitiyor.
Evet. Yorumlarda yazarsanız bizim ne içerikli videolar çekmek istediğin, yani neler izlemek isterseniz bunları yazın.
Bak ne oluyor? Kap kap oluyor.
Biz de evet bu şekilde videolar çekeriz.
Bakın şimdi kalem elem.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça
Çak
Hoşça kalın.
kalın.
çak. <laughs> Aa!
Hoşça kalın.